Merhaba arkadaşlar, bugünkü beyler çekiliş videomuza hoş geldiniz. Bugün 110 TL'lik çekiliş videosu yapacağız. Yanımda Umut var. Umut hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
110 TL'lik bir çekiliş yapacağız beyler. Bu 110 TL'yi de şimdi Umut'la size neler var neler yok söyleyeceğiz. Evet Umut, sözü sana bırakıyorum. Ondan sonra neler yapması gerekenleri ben arkadaşlara söyleyeceğim.
Tamam şimdi beyler bir 4x4 Mercedes var. Böyle bunun polis şokarı falan var bak.
Fiyatı kaç kuruş bu? Kaç lira bu?
Kanka bu oyunda 50 lira markette.
Evet beyler, 50 lira bu. Evet.
Aynen. Onun dışında bir bu taramalı shotgun var. Taramalı pompalı.
Evet.
Bu yakın mesafede de tek atıyor bak. Yani adamı yok eder bu.
Beyler gördüğünüz gibi bir de taramalı pompalı veriyoruz. Pompalının fiyatı nedir Umut Bey?
Kanka bu da 35 lira diye biliyorum ben. Aynen 35 lira.
35 lira beyler. Onun dışında bir de maske takacağız. Burada gördüğünüz gibi gaz maskesini taktığım an bilinmeyen kişi, yani maskeyi taktığınız an sizi karşıdan göremiyorlar ve maskenin fiyatını da bana söyler misiniz Umut Bey?
Aynen. Maskenin fiyatı kanka o da 25 lira.
Şöyle gösteriyorum beyler şimdi. Ben neden göstermediysem. Slash market yazdım beyler. Burada gaz maskesi 25 lira. Ondan sonra bir tane size Merso veriyoruz. Merso nerede? Bir tane Merso Jeep veriyoruz 50 TL. Bir tane silahlardan otomatik pompalı veriyoruz 35 lira. Toplam 110 lira mı yapıyor?
Aynen 110 lira yapıyor ve şimdi az çok düşündüğün zaman bunların değeri neredeyse oyun içinde bir 900 bin, 800 bin o civarlarda falan. Hani maske satılmıyor.
Şimdi
Maske de satılsa 1 milyonu falan bulacak yani IC parayla.
evet beyler, 110 liralık çekiliş yapıyoruz. 110 liralık çekilişe girip katılmak için de yapmanız gerekenleri söylüyorum. Sağ tarafta da sol tarafta da çıkar. Çıkmazsa da açıklama kısmında zaten var. 1. Discord adresimize gelmek zorunlu. 2. Kanala abone olmak zorunlu. Bunların SS'ini isteyeceğiz. 3. Like atmak zorunlu. Bunun da SS'ini isteyeceğiz. 4. Instagram'dan bizim Last Atmaca hesabını takip etmeniz zorunlu. Açıklama kısmına da koyacağım. Şu an ekranın sağ veya soluna da koyacağım Instagram hesabımızın adresini, ismini. Takip etmeniz zorunlu. Bunların SS'ini alacağız. 1 Eylül'de başlıyor çekiliş, yani kayıt 1 Eylül'de başlıyor ve 11 Eylül Cuma günü çekiliş açıklanacak. Onun dışında yorumlara ne yazmanız gerektiğinizi Umut Bey'e ben şimdi devrediyorum. Umut ne yazacak arkadaşlar da katılacak?
Şimdi beyler yorumlarını ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Önce bir Discord'unuzu yani Discord'da ayarlardan böyle giriyorsun. Orada senin kullanıcı adın yazıyor. Mesela benimki Hacı 34 hashtag 7030. Bunu kopyalıyorsun, yorumlar atıyorsun. Bir de altına Unicorn'daki oyun içindeki adını. Yani mesela benimle Ares Stewart. Discord'u yapıştırıyorum. Ardından Ares Stewart yazıyorum. Oyun içi ismim Ares Stewart yazıyorum. Bu kadar. Zaten biz kazanan kişiye ulaşacağız. Hani bu zaten bayağı uzun süre. Hani videoyu da paylaşın.
O da işinize yarar sizin video paylaşmak. Onun dışında başka yapmanız gereken bir şey var mı düşünüyorum.
Dediğim gibi beyler, Umut da dediği yorumlarda belirteceksiniz.
Yok gibi.
Onun dışında dediğim gibi Discord gelmek zorunlu, kanala abone olmak zorunlu, like atmak zorunlu, bu videoya like atmak zorunlu beyler. Zaten kazananı çağıracağız, diyeceğiz ki kardeşim SS'lerini gönder bize, kanala abone misin, like attın mı? Sonra Instagram'dan bizim Last Atmaca Instagram hesabımızı takip etmesi zorunlu. 1 Eylül'de başlar, 11 Eylül Cuma günü çekiliş sona erer. Gece saat 12'den sonra gelen yorumlara katılım şeyini eklemeyeceğiz. Onun dışında beyler dediğim gibi Discord gelmek zorunlu. En sonunda şunu söylüyorum. 110 liralık çekiliş yapıyoruz beyler. 110 liralık çekiliş yapıyoruz. Buradan da Alperen'e selamlarımızı yolluyoruz. O da büyük destekçi tabii ki de. Destek sağlamazsa biz de bunu kolay kolay yapamayız. Unicorn Roleplay'deyiz. Sunucu da Unicorn Roleplay beyler. Bunu da unutmayın. Başka bir şey diyecek şeyim yok. Evet Umut. En son artık bir şey diyorsan söyle, kapatacağım çünkü.
Başka bir şey aklıma gelmiyor yani.
Beyler dediğimiz gibi zaten açıklama kısmında her şey yazıyor. Görüşmek üzere. Bu çekilişi kaçırmayın. 110 liralık çekiliş beyler. Hadi bay bay.